Siz Kalender Bozok, Möhteber Duran'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Alayım.
Evet.
Efendim? Pardon. Pardon, duymadım. Lütfen yüksek sesle söyleyiniz. Evet mi, hayır mı?
Üçüncü bir şık var mı komiserim, ya memur bey?
Efendim?
Latife ettim can. <laughs> Evet. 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 Bravo! Benim babam bravo, helal.
Sizler Kalender Bozok ve Möhteber Duran'ın evliliklerine şahitlik ediyor musunuz?
Hayır.
Ne?
Hayır etmiyoruz.
Hayır etmiyoruz.
Ha niye ki ne?
Çünkü ağamı kaçırıyoruz.
Evet kaçırıyoruz.
Ne oluyor lan?
Mucize oluyor ağam, mucize.
Kıpırdamayın sıkarım.
E de haydi o zaman bir an önce gidelim.
Ya ben seni bırakmam ağam.
Möhteber abla, bir daha düşün istersen.
Oo, o ne lan? Ya haydi Ayşe, Asya gidelim.
Haydi kaçak.
Koş!
Gidelim.
Kaldır kendini enişte kaçıyor, kap getir lan. Lan gelsene lan.
Yürü be! Babamı kaçırdılar.
Getir onu bana. Yatıyor.
Gel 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 gel. Koş koş koş. Dur dur dur.
Asiye.
Durun!
Yaklaşma sıkarım.
Ana dur, ben sizden tarafım.
Hadi be, yalan söyleme. Möhteber taktı sizi peşimize.
Ana dur ya. Allah'ıma Kur'an'ım öyle değil. Tamam ablam taktı sizi peşime. Ama yemin ederim ben sizden tarafım. Bak bütün kolluk kuvvetlerini peşimize takacak ha. Sizi güvenli bir yere götüreyim.
Bana bak Baran. Yalan söylemiyorsun değil mi?
Baba aman enişte niye yalan söyleyeyim ya. Kur'an'ıma bildiğim çok güvenli bir yer var.
Ya tahmin ettiğin yer mi?
He gülüm aynen öyle çaktırma. Hadi gelin benim arabaya doluşak. Anca o çıkar oralara.
De haydi ben ona güveniyorum. Yürü, yürü, yürü.
Allah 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 Allah
Yürü, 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 yürü.
Allah Allah. Geldim, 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 geldim.
Çek şunu, çek, çek.
Ağam ya, seni nasıl möhtebere yem etmedik ama.
Ya.
Bak mucize mucize diyordun. Al sana mucize.
Ya demek sizin sabahki rahatlığınız hep bundan da öyle mi?
He, ondandı tabii. Biz bütün planımızı ettik. Ha böyle pusuya yattık bekliyorduk.
Ha vallahi. Ya ben 40 yıl düşünsem kocamı kaçıracağım aklıma gelmezdi.
Ana, bakın kim arıyor.
Anam bahtsız gelin arıyor ya.
Dinliyorum Möhteber.
Ağam iyi misin? Ha iyi misin?
İyi değilim Möhteber. Bunlar beni kaçırıyor. Artık ıssıza mı götürürler, dağa mı kaldırırlar orası bilinmez.
Ağam seni nereye götürdüklerini söyle de gelim seni kurtarak ağam.
Ben neredeyim bilmiyorum ki Möhteber. Bunlar benim gözlerimi bağladılar. Ah!
Alo.
Kız!
Möhteber abla ne oldu? Uçtu mu kuşun? <laughs>
Vallahi ikinizi bir elime geçirirsem doğduğunuza pişman ederim size.
Kız evet.
Al.
Alo. Zenginliğe bütün o servete ne oldu Möhteber abla? E parayla saadet olmuyormuş he mi?
Ver ver aklıma bir şey geldi ben.
<laughs> Allah.
Möhteber abla, Möhteber abla. Sana bir şey diyeceğim. Parayı sen verdin ama Dudu yine biz çaldık. Ne haber? <laughs>
Ah! Ya yapmayın böyle.
Asiye! Ayşe geberteceğim ikinizi de.
Kız
Bunun suratları dağılmış ya. Allah'ım sen koru yarabbim.
Anacığım yapma böyle ne olursun yapma koyverme kendini.
Hasan!
Efendim ana.
Ay Gökhan! Ananızın yaptıklarından haberiniz var mıydı?
Yok ana, haberimiz olsa böyle bir şey izin verir miydik?
Ha, bak sakın ha yalan demeyin ha!
Yok ana yok. Olur mu öyle şey ya? Yani bize de sürpriz oldu. Yani şok olduk demek istedim.
Anacığım hadi otur bir yerine bir kendine gel. Kızlar bir yardım edin anama haydi.
Kaan! Bak şimdi sen gidiyorsun jandarmayla polise. Aha da bu karıları şikayet ediyorsun.
Ya anam boş ver benim anam boş ver. Bırak Allah'larından bulsunlar ya. Hem bir zaman geçtikten sonra onlar illaki babamı geri getirirler. Merak etme.
Kız sen şimdi cendermeyi mendermeyi ne karıştırayım Möhteber? Bak millete rezil oluruz vallahi.
Ha niye ki ne? Kim bilir benim o Selvi boylu ağamı nereye götürdüler? O benim Selvi boylum. Ah da beni kaçırın, beni yakalaydılar, beni kurtarın dedi ya.
Ne? Abim beni kurtar mı dedi?
Öyle istedi vallahi.
Ya kalkın madem gidelim jandarmaya falan.
İskender!
Allah'ıma şükürler olsun. Ayağa kalktım. Abim şey etti diye şey ettim heyecanla.
Bir dakika, bir dakika benim dedem. Bu yeni amcam doğru diyor olabilir. Eğer babam yardım istediyse yapacak bir şey yok. Arayacağız jandarmayı. Sevgili kardeşlerim kusura bakmayın ama analarınızı şikayet etmek zorundayım.
Konuşma.
Abo!
İşte geldik.
Bu ne lan? Oğlum mevsim değiştirdik ya.
<laughs>
Allah! Sen bizi hakikaten dağa kaldırdın be.
He.
Oy Baran sen ne kirli çıkıyormuşsun da.
Ha, bak çıkın dediğinde aklıma geldi. Keşke yanımıza yemeye içmeye bir şeyler alaydık. Bu dağ başında ne bulup ne yiyeceğiz biz ya?
Ya.
Ay merak ettiğin şeye bak Ayşe'cim ya. Sen ne üzüyorsun kendini, hazır pompalım da yanımdayken ben avlanır gene senin o güzel karnını doyururum güdü.
Hös, hös. Ablam arıyor.
Abla! Ne ettiniz kurban? Eniştemden bir iz var.
Yok yok kardeşim yok. Anda o karılar yeri deldiler. Benim o selvi boylu kocamı yerin dibine tıkazladılar ha. Sen ne ettin? Takip ettin mi?
He ettim. Ettim de.
Ne?
Kur'an'ıma bir süre sonra gözden kaçırmışım.
Ha bak sen hangi yöne doğru gittiklerini söyle, ben bütün aşireti yollayacağım peşlerinden. Dört kollu aranı versin.
Ne mi taraf gittiler? Mersin'e! Mersin'e taraf gittiler abla. Söyle bizimkilere istikamet Mersin.
He tamam bak iyi oldu bunu öğrendiğim, ben şimdi herkeslere haber salacağım ha.
Tamam kurban. Bacı bak hele sen bir delilik yapma ha. Ben üçünü sağ salim sana getireceğim tamam.
Tamam tamam kardeşim tamam tamam. Mersin'di değil mi? Ha, doğru söylüyorsun değil mi? Mersin'de eminsin değil mi?
Ya he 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 he. Bütün aşireti Mersin'e yolladım.
Artık bir tane tüneyip dönerler oradan.
Kız safi gırtlaksın ha burada bile öf.
Ya yazık ya adamlara.
Ne diyorsun gülüm ya? Herkes gider Mersin'e, Baran gider tersine. <laughs> Hadi hadi geçin üşümeyin dondular.
De haydi.
Geçin.
Hadi gidelim.
Geçeriz.
Dikkatli aman aman. Kalk kalk.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım tabii. Bugün bizim miladımız olacak gülüm.
Ya Baran içeride her yerde resimlerimiz var. Babam görünce delirecek.
Sevdiğim bugün bizim günümüz. Korkma her yerde bir hayır var. Hadi geç hadi.
Hadi inşallah.
İnşallah inşallah.
Ayşe yavaş bak düşersin düşersin bir yerini kırarsın.
Yok ha.
Allah muhafaza.
Ay bir de seninle uğraşmayalım.
Ha.
<laughs> Çok güzelmiş ya. Buradan mıydı bu?
Aman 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 Asiye Asiye.
Baran Duran'ın sıcak, güvenli, huzur dolu yuvasına hoş geldiniz.
Asiye. Ben gördüğümü sen de görüyor musun?
He.
Asiye?
Al.
Bu bizim şirinimiz değil mi?
Ay, he ağam. Sanırsam öyledir.
Bizim gallik tatlı şirinimizin bu kurt adamın mağarasında ne işi var ki ne?
Ha, efendim şöyle geçelim lütfen. Ben size her şeyi bir, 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 bir açıklayacağım. Lütfen buyurun.
Burnuma yemek kokularının dışında başka kokular da gelmekte ve bu durumdan hiç hoşlanmadım Asiye.
Abo.
Ahan da kötü kokunun sebebi belli oldu.
Şirin.
Baba, baba, baba?
Baran baran baran.
Baba, aman enişte.
Bu ne? Gelin, damat. Damat, damat, Şirin, baba, Baran, gelin, gelin. Nasıl? Ne oluyor lan burada? Asiye, Asiye neler oluyor burada? Ne, Baran, ne oluyor?
Ağam sanırım ufak çapta bir sinir krizi geçirmek üzeresin.
Baran! Burada ne oluyor lan?
Yok yok enişte, bunların hepsi şantaj. Aman montaj, aman foto şantaj, abo foto montaj.
Babacığım bunların hiçbiri gerçek değil. Baran sadece öylesine yaptırmış.
Lan sen nasıl bir sapıksın da durup dururken benim kızımla gelin güvey oluyor lan.
Ağam bak aklıma ne geldi? Acaba biz de yatak odamıza böyle boydan afişimizi yaptırıp astırsak mı acaba?
Ayşe!
Salak salak konuşma, geç şuraya be.
Lan bak 3'e kadar sayıyorum. Eğer burada neler olduğunu anlatmazsan, bu fotoğrafların burada ne iş olduğunu bana demezsen, kendi ellerimle şuracıkta öldürürüm.
Ağam sen yorulma, ben sayarım. 3.
Baba, baba, baba dur ne olur lütfen gözünün yağını yiyeyim, lütfen yapma.
Kurban olayım dur. Bak Allah'ıma Kur'an'ıma kötü bir niyetim yoktu. Gel içeri geçecek, ben her şeyi anlatacağım.
Geç!
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Ne içeceksiniz? Çay olsun, kahve olsun, meşrubat olsun, meyve suyu hepsi var.
Baran oğlum sen bize böyle tatlı bir şeyler getirsen.
Ay, ağzını öpeyim Ayşe anam ya. Tatlı yiyek, tatlı konuşak değil mi?
Bırakın şimdi tatlıyı tuzluyu. De bakalım Baran'a. Nasıl oluyor da oluyor da benim kızımın resimleri senin duvarlarına duvar kağıdı oluyor? Nasıl oluyor? De haydi anlat. Anlat.
Aşk enişte, aşk.
Hey açma.
He. Bütün bunların sebebi benim Şirin'ime duyduğum aşktır.
Şimdi konuşun bakayım. O insan kaçakçısı kaynanalarınız benim kocamı nereye kaçırdı?
Möhteber, Möhteber ana. Kız yeminle bilmiyoruz. Ay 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 bilmiyoruz ya.
Kız! Bak sakın yalan demeyin ha. Vallahi o kemiklerinizi teker teker kırar. Çorba diye kaynatırım şu ocakta. Ay Nazgül! Nazgül seni bu kaynana kafayı çıldırtmış. Baballahi gözü dönmüş, tut şunu.
Ana vallahi bilmiyoruz diyorlar ha. İki kaynanamız gittiyse kaçakçısı oldu. Sen de şimdi katil olacaksın.
Kız! Nazgül! Vallahi de billahi de karışma. Gebeneyin anlamam. Yakarım canını ha!
Allah gözü dönmüş.
Kız! Gel gelin. De bakayım senin kaynanan nerede?
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Ya vallahi bilmiyorum Möhteber anne ya. Bir sana hemen söylerdim. Ya biliyorsun ben hiç yalan söyleyemiyorum. He, vallahi ana doğru diyor. Hatta bu yüzden ağam sizi boşuyordu ya. Ya Nazgül ya. Sen iyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi söylüyorsun? Vallahi anlamadım ya sus.
Hey! Madem ki işbirlikçilerinizin yerini demiyorsunuz, ben de günah gitti ha! Kemiklerini kıracağım!
Ya ne bağırışıyorsunuz, ne oldu?
Ana tutturmuş Belo'yla Afet'in kemiklerini kıracağım diye.
Ya anam ne diyorsun sen?
Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim gayrı?
Anacığım bak bırak elindeki o haydarı. Hem niye bu kadar sinirleniyorsun? O kızcağızların ne günahı var canım, niye dövüyor?
Peki ya benim? Benim günahım ne? Ben tam 35 yıldır!
Allah!
Babam beni resmini kanansın diye bekliyor. Sonra ne oldu? Kuyruğu da besledi. İki başlı yılan kaçırdılar kocamı.
Anacığım merak etme sen, babam bir iki güne kadar gelecek.
He ya, sonsuza kadar kaçak yaşayacak derler.
Anlamıyorsunuz değil mi? Hiç anlamıyorsunuz. Ben ihanete uğradım. Ben sırtımdan bıçaklandım. Güvendiğim dağlara karlar yağdı ya.
Anacığım sen o kumalardan bahsediyorsun değil mi? Allah!
Tabii ki kuvalarımdan bahsediyorum. Onlara verdiğim bütün emekler zehir zıkkım olsun. Yedirdiğim, içirdiğim her şey burunlarından vidir vidir gelsin. İnsan kaçakçısı kumkumaları.
Anam, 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 anam. Kaldır, kaldır. Getir, getir, getir. Dur, bak, kaldır ulan, kaldır.
Abi!
Ana! Çabuk, çabuk arabayı getir, arabayı.
Koş ambulans falan çağır, bir şey yap, koş!
Haydi abi.
Bana! Gökhan çabuk!
Ay, başına kondarı.
Anam, vallahi bir şey oldu ha. Çabuk, oğlum çabuk lan.
Ana.
Ne oldu ki?
Gel.
Oh.
Gel, gel benim anam gel.
İyiyim, iyiyim, yok bir şeyim.
Abi baksana.
Jandarma niye gelmiş ki?
Ne bileyim. Ana belki babamdan bir haber vardır.
He ya. Ay belki de ağam geri gelmiştir ha. He?
Yok ana yok, öyle bir şey olsa haberimiz olurdu ya.
Ana! Yoksa kara haber mı var ağamdan? Ağam da bu karılar yoksa bir şey değil mi etti ki ağama?
Yok ben...
Komutanım!
Anam.
Ana!
Allah Allah.
Komutanım!
Anam öyle değil.
Ana!
Komutanım!
Ya bir şey yok.
İhbarı duyunca kulaklarıma inanamadım. Kalender Ağa'yı gerçekten karıları mı kaçırdı?
Komutan, o mesele aslında öyle değil.
Bak kime de öyle. Asiye'yle Ayşe karısı kaçırdı benim kocamı. Parayla, pompalıyla. Oğlum hadi söyleyiver. Ağamızı babamızı kaçırmadılar mı? He? Hasan, Gökhan. Babanızı sizin analarınız kaçırmadı mı lan?
Bu belli ki aile içi bir mesele. Ama ben yine de anlayıp dinlemeden şikayeti yürürlüğe koymamıştım zaten.
İyi yapmışsın komutan. Zaten küçük bir meseleydi.
Ay nasıl yani öyle küçük meseleydi benim babam? Ya benim kocamı nikah masasında kaçırdılar. Ben şikayetçiyim ha. Yaz kayıtlara girsin komutan. Benim müstakbel resmi nikahlı kocam. Kalender bozokum gündüz vaktiyle sınav soruyla kaçırdılar ya.
Kimse kaçırılmadı. Ağam da buradayım işte.
Baba.
Ağam, iyisin, iyisin değil mi? Ağam o karıların el eline değmedi değil mi? Ha, yemin et. Dokunmadılar değil mi? İyisin, yemin et ağam, yemin et ağam.
Möhteber bir bırak beni, bir nefes alayım, bırak. Bırak Allah aşkına. Komutanım, sana da gereksiz yere zahmet verdik. Bak ya bu benim karıların entrikalarından biri daha işte. Sapasağlam karşındayım.
Anladım, anladım. Ben de zaten böyle bir şey olacağını tahmin ettiğim için işlem falan yapmamıştım.
Sağ olasın. Sen artık gerçi alıştın bizim konağın bu katakullilerine. Kusura kalma, ne olur, ne diyeyim ki ne başka?
Allah yardımcın olsun. Hadi bana müsaade.
Allah razı olsun. Ne, yolculayayım mı seni aşağı?
Yok, hiç gerek yok. Ben yolu biliyorum zaten. Sizin şimdi konuşacaklarınız vardır. İyi günler.
Sağ olasın. Sağ olasın.